Risale-i Nur'a hizmet edenler dünyada karşılık beklemezler. Biz üstadın yanına gittiğimizde bize dedi, benden bir şey beklemeyeceksiniz. Ne dua bekleyeceksiniz, ne şu ne bu, hiçbir karşılık istemeden lillah billah hizmet ederseniz edebilirsiniz buyurdu. İşte Risale-i Nur talebeleri de böyledir. Bir karşılık istemez. Risale-i Nur'u neşrediyorum diye hiçbir karşılık istemez. Allah biliyor, kafidir. Allah her şeye hakim midir? Hakimdir. Her şeye kadir midir? Bizden iyi içimizi dışımızı bilir mi? Bilir. Öyleyse bizim vazifemiz Allah'a kulluktur. Allah'ın rızası için ne yaparsak yapar, yaparız. O işte ibadet olur. Ahmet abi de böyle bir insandı. Ucuz yapmaya çalışırdı mümkün mertebe ve iyi iş yapardı, dürüst yapardı, sözünde dururdu. Üstadımızın hakiki talebesiydi. Allah cümlemizi onun gibi insanlardan eylesin.